Merhaba arkadaşlar. Bu ritüel değil. Bu direkt evlenme büyüsüdür. Üzerinde de gördüğünüz gibi bunu Rusya'dan getirmişim. Çok ciddi bir büyüdür. Yani aranızda problem yoksa, sadece evlenemiyorsunuz. Mesela zaman, zamanını düşünüyorsunuz ama neyse uzuyor zaman. İşte onlar içindir. Kimde ki sınır var, onun için bana geleceksiniz. Bana WhatsApp'tan yazın, arayın ki abla mesela kaynanamdı, ya ne bileyim aramızı biriler bozuyor, ya evliyiz, ne bileyim ayrılmak lazım. Sınırları kaldırmadan bunu yapmayın. Yok, sadece sınırsız bir evlenemiyorsunuzsa bu sizin içindir. Burada hiçbir söze ihtiyaç yoktur. Sadece ateşe bakarak karşı tarafa hayal ediyorsunuz. Gelinliğinizi, onun damatlığını, nasıl evlenip mutlu olacağınızı, çocuk yapacağınızı hepsini hayal edip ateşten gözünüzü çekmiyorsunuz. Odada yalnız olmanızı tavsiye ediyorum. Hiç kimse karanlık bir odada elinizi ayağınızı üst üste koymuyorsunuz. Yani haç yapmıyorsunuz. Sadece yedi gün her gün sabah akşam bu büyüyü açıyorsunuz, muma bakıp adamı hayal ediyorsunuz. Ya da kadını ki evlenmeniz için. Bu ritüel değil, üstüne basarak diyorum, evlenme büyüsüdür. Evlendirme büyülerini bununla kullanıyorum. Beleş yapıyorum bunu size. Bundan para istemiyorum. Halbuki çok yüksek fiyatlarım var. Lütfen sakince izleyin. Ve unutmayın ki herkes de kendisini gösterecek. İnanın bana. Ve bunun hayata geçmesi için mutlaka aldım, kabul ettim, öyle de olsun amin. Ya da öyle de oldu amin. Fark etmez. Ve kaydedin mutlaka. Kaydetmeseniz nasıl izleyeceksiniz? Benim onsuz da her gün ban yiyorum. Bir de gördüm video gitti. YouTube kanalımda da Instagram adresimde de paylaşım yapacağım şimdi.
Ben ara sıra videoları durduruyorum. Yanıp bittikten sonra yine koyuyorum arkadaşlar. Bakmanız için. Ateşe bakın. Sadece karşı tarafı düşünün.